Arkadaşlar bugün sizlerle yaylı ok yapacağız. Arkadaşlar ateşli ok yapacağız.
Ateşli ok arkadaşlar.
Böyle iki blok tahta koyun. Ateşi yakın. Sonra alın.
Yayı arkadaşlar.
Yayı alın. Atın. Ateşli ok oluyordu. Niye olmadı? Heh, ateşlendi. Şimdi şöyle bir tane daha atayım bakın.
Ama arkadaşlar ağaca falan denemeyin.
Ateşli ok oluyor arkadaşlar. Ağaca falan denerseniz çünkü olmuyor.
<laughs> Ağaç yan, yanmıyor yani.
Dur kırılmaz. Kırılmaz şey şey alın.
Blok.
Kırılmaz bloğu. Dur. Obsidiyende şey yapamıyor, yapamıyor. Şimdi şunu şöyle alayım. Şunu şöyle koyalım. İşte şöyle atarız. Atarsanız ateşli ok oluyor. Niye olmadı lan sen? Lan niye olmadı sen?
Den daha demin.
Herhalde ateşin içinden geçmedi. <laughs> Ateş söndü, ben attım.
Ha, obsidyen de herhalde bazen işlemiyor da o yüzden olabilir.
Olabilir.
Bak. Bak bunu kır, şunu da dene.
Obsidyen de işlemiyor. Tamam dur. Allah.
Şunu da dene bak olacak.
Arkadaşlar üç blok falan da yaparsanız oluyor.
Hı hı. İstediğiniz kadar yapın gene olur.
Şöyle atalım. Niye olmuyor la?
Belki biraz yüksekten olduğundandır.
Olabilir.
Tahta yapınca oluyor arkadaşlar ya.
Herhalde. Bilmem. Ah.
Hı, tamam. İki blok olacak arkadaşlar.
Tamam.
Üç falan da olmuyor.
üç blok olmuyor. Bir bloğu hiç denemedim. Bir deneyelim. Obsidiyenle deneyeceğim.
Şurada var ya, şurada şurada.
Obsidiyenle deneyeceğim. Hoppa. Obsidiyen de olmuyor.
Şunu kır şunu.
<laughs> Obsidiyen de olmuyor.
Ha oldu oldu.
Aa oldu. Tamam. İlk blok obsidiyen koyalım. Öyle yapalım. Bir deneyelim. Belki olur.
Belki oğlum sen şuraya atıyorsan.
Dur. Niye olmadı ya?
Şurada yandı daha demin.
Şunu herhalde içinde yandı. Tamam oluyor arkadaşlar işte.
İki blok yapın. Üçte olmuyor.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Öbür videomuzda <laughs> öbür videomuzda bir şey çekeriz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.